Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram hesabından da yine eğlenceli ders videoları, eğitim videolarını bulabilir, takip edebilirsin. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D harfi, yanlış olanlara Y harfi, altı tane var. Yaptığın her doğru için üç puan hesaplama yapabilirsin. İhtiyaçlarımız isteklerimizden sonra gelir değil, önce gelir demesi gerekiyordu. Yanlış bilgi, Y harfini yazdım. Yurdumuzda teknolojik alanda yeni buluşlar için çalışan kuruluş TÜBİTAK'tır. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Satın aldığımız ürünlerin üzerinde T S E, C, I S O gibi kalite ve güvenlik işaretleri de bulunabilir. Doğru bir bilgidir. Yeryüzü şekillerini siyasi haritalarda görebiliriz. Dağ, ova, plato, göl vesaire akarsular. Çocuklar bu siyasi değil fiziki haritalarda görünür. Yanlış bir bilgidir. İnsan ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik olarak sürdürülen bu işlerin her birine ekonomik faaliyet denir. Doğru bir bilgidir. Uluslararası Standart Organizasyonu'nun kısaltması I S O işaretidir. Doğru bilgidir. Buraya da D harfini yazdım. Yazılımızın B bölümünde boşluk doldurma sorularımız var. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız diyor. Toplamda dokuz tane, ekranda üç tanesini görürsün. Diğerleri de gelecek. Yaptığın her doğru için dört puan hesaplama yapabilirsin. Sözcüklerimiz temel, Türkiye'de, nutuk, icat yani buluş, bilinçli, üretim, ihtiyaç, üretim ve C. Baktığımız zaman insanların hayatını kolaylaştırmak ve ihtiyaçlarını gidermek için yeni ürünler ortaya çıkarmasına icat denir, buluş denir. Oradan sildim ve buraya da icatı yazdım. iki numara. İnsanların ihtiyaç duyduğu malların veya hizmetlerin meydana getirilmesidir. Çocuklar burada da üretimden bahsediyor. Hemen buraya da yine üretim yazıyorum. Bir diğeri. Nefes alma, beslenme, barınma, soğuktan ve sıcaktan korunma insanların temel ihtiyaçlarıdır. Buraya da bizim temel kelimesini getirmemiz gerekiyor. Diğerlerine de bakalım. Bir diğeri, üzerinde nokta nokta kısaltması bulunan bir ürünün Avrupa Birliği'nin koyduğu standartlara uygun olarak üretilmesidir diyor bize. Yani burada bir kısaltma yazacağım. Mesela hiç bu konuyu bilmiyorsun. Burada kısaltma olacak tek şeyin C olduğunu görüyorsun değil mi? O zaman buraya benim C'yi yazmam gerekmiyor mu? Bir diğeri. Barkod numarası sekiz yüz altmış sekiz ve sekiz yüz altmış dokuz ile başlayan ürünlerin nokta noktada üretildiğini bilmeliyiz. Çocuklar bu ürünler Türkiye'de üretilir. Burada hemen bizim Türkiye'de kelimesini getirmemiz gerekiyor. Bir diğeri.
Satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara uygun olmasına dikkat eden kişiye nokta nokta tüketici denir. Bilinçli tüketici tabii ki. Buraya da hemen bilinçli kelimesini yazdım. Bir diğeri, Mustafa Kemal Türk milletinin bağımsızlığını nasıl kazandığını nokta nokta adlı eserinde anlatmıştır. Çocuklar, Nutuk adlı eserinde anlatmıştır. Buraya da bizim Nutuk kelimesini getirmemiz gerekiyor. Diğerlerine de bakalım. Bir diğeri, öğrenciler okullarında nokta nokta etkinliklere katılarak başkalarıyla iletişim kurma ve kendilerini ifade edebilme becerileri kazanırlar diyor bize. Çocuklar, buraya sosyal kelimesinin gelmesi gerekiyor. Yukarıda göremiyorum. Yukarıda gelmiyor diye ben yanlış yapamam. Buraya sosyal kelimesini getirdim. Öğrenciler okullarında sosyal etkinliklere katılarak başkalarıyla iletişim kurma ve kendilerini ifade edebilme becerileri kazanırlar. Bir diğeri, İnsanın varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan ve giderilmediğinde hayati sorunlara yol açan her şey nokta nokta olarak adlandırılır. Dikkat et, hayati sorunlara yol açıyormuş bu. Burada da bizim ihtiyaç kelimesini getirmemiz gerekiyor. Ve geldik çoktan seçmeli test sorularına. Bakalım hemen. Aşağıdaki soruları yanıtlayarak okuyup doğru seçeneği işaretleyiniz. beş puan değerinde ilk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yüzümüzü güneşin doğduğu yöne döndüğümüzde sol kolumuzun gösterdiği yöndür diyor bize. Şöyle bir artı işaretini çizelim. Yukarısına kuzey, buraya güney diyorum. Sol tarafa batı, sağ tarafa ise doğuyu dedim. Çocuklar ne diyor bakın. Hangisi yüzümüzü güneşin doğduğu yöne dönüyoruz. Şimdi sen yüzünü doğu tarafına doğru dönersen sol kolun neresi oluyor? Sol kolun bu taraf, sağ kolun da aşağı doğru olur. Dikkat et. Kendini oraya doğru döndür, o yöne doğru. Sol kolunu kuzeye doğru gösterdiğini görürsün. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yandaki bir haftalık hava gözlemleri sonucu oluşturulan bir tablo verilmiştir. Tablodaki bulgulara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Pazartesi, salı güneşli, çarşamba parçalı bulutlu, perşembe, cuma, cumartesinin bulutlu, pazarın ise kar yağışlı mı ya da e, yağmurlu olduğunu görüyorum. Peki. En az görülen hava olayı yağıştır diyor. Yani güneşliden iki tane var. Ee, çarşamba günü yaşandığı baktığımız zaman e, parçalı bulutludan bir tane var. Bulutludan üç tane var. E, yağmurludan da burada bir tane olduğunu görüyorum.
Çocuklar en az görülen hava olayı yağış da var, parçalı bulutlu da var. Ama sonuçta yağış da burada e, en az görülen hava olayları arasındadır. A seçeneğini eledim. Bulutlu gün sayısı güneşli gün sayısından fazladır. Bulutlu gün sayısı üç tane, güneşli gün sayısı iki tane. Buna da yine fazladır diyebilirim. Haftanın ilk günleri pazartesi salının güneşli olduğunu görüyorum. Eledim. Güneşli gün sayısı ile yağışlı gün sayısı eşittir diyor. Çocuklar güneşli gün sayısı iki tane. Yağışlı gün sayısı bir tane. Bu ikisi birbirine eşit değildir. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz buluş yapma sürecinde izlenecek aşamaların ilk basamağı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle aklına bir fikir gelmesi gerekiyor. Fikir üretirsin, sonra diğerlerini yaparsın. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz sıcaklık, yağış, nem, rüzgar sözcükleri aşağıdakilerden hangisinin tanımı içerisinde yer alır diyor. Şimdi çocuklar hava durumu ve hava olayı, bu ikisi de çeldirici, dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi doğru. E, bu arada iklim ve mevsimi elememiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman hava olayı, kar yağması hava olayıdır. Sis olması, yağış olması, işte buzlanma, bunlar hep hava olayıdır. Ama sıcaklık, yağış, nem ve rüzgar bunlar hava durumu içerisinde gözlemlenir. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz ova, dağ, çeşme, kanal, baraj, deniz, ırmak unsurlarından kaç tanesi doğal unsurdur diyor. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Doğal unsur olması için insan eli değmeden doğada kendi başına oluşması gerekiyor. Ova doğal unsurdur. Dağ doğal bir unsurdur. Çeşme insanlar tarafından oluşturulan beşeri bir unsurdur. Yapay da diyebilirsin. Kanal beşeri bir unsurdur. Baraj insanlar tarafından oluşturulan beşeri bir unsurdur. Deniz doğal bir unsurdur. Irmak doğal bir unsurdur. Toplamda dört tane. Doğru cevap A seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır? Gözlük, röntgen cihazı, stetoskopu sağlık alanında kullanırken çamaşır makinesi temizlik alanında kullanılır. Doğru cevabım A seçeneğidir. yedi numaralı sorumuz yukarıdaki cümleyi tamamlayacak en uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir? Tarihi ve doğal güzelliklere sahip olan bu bölgemizde nokta nokta dayalı ekonomik faaliyetler yürütülmektedir. Baktığın zaman tarihi ve doğal güzelliklere sahip olan bölgede ne olur çocuklar? Dışarıdan turist gelir, hem yerli hem yabancı. Turizme dayalı ekonomik faaliyetler yürütülür. Doğru cevabım D seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz. Aşağıda bazı meslekler ve bu mesleklerin yaygın olarak yapıldığı yerler verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. altı puan değerinde bir soru. Çocuklar, Zonguldak'ta taş kömürü var, madencilik doğrudur. B seçeneğini eledim. Zaten turizm deyince aklımıza İstanbul ve Ankara gelir değil mi? Özellikle yaz turizminde Antalya gelir. Turist rehberliği Antalya doğrudur, eledim. Fındık Ordu'da, işte Doğu Karadeniz bölgesinde, Karadeniz bölgesinde üretilir. Bunu da eşleşti, eledim. Hayvancılık için İzmit demiş. İzmit'te genelde sanayi var. Hayvancılık eşleştirmesi olmamış sanki. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bağımsızlığımızın sembollerinden birisi değildir diyor. Çocuklar, milli marşımız, bayrağımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi, paramız, bunlar hep bağımsızlığımızın sembollerinden biridir. Okulumuz değildir ama. Doğru cevabım C seçeneği. Yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda aldığım puanı bizlere belirt lütfen. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese